Gençler merhabalar. 5. ünitemizin canlılarda enerji dönüşümleri yani solunum testleriyle karşınızdayız. Sevgili hocamız sizler için çok güzel küçük küçük notlar hazırlamış ve bu notlar gerçekten mutlaka göz atın. Hatta notlarınızı alın çünkü bunlar sizin çok çok işinize yarayacak diyebilirim. İlk testimizde sayfa 337 ile karşınızda başlayalım hadi. Yukarıda verilen canlılardan hangileri fermantasyon gerçekleştirebilir diyor. Şimdi arkadaşlar bir bakteri, hepsi değil ama belli bir kısmı fermantasyon gerçekleştirebilir. Hayvanlardaki düz kaslar gerçekleştiremez ama çizgili kaslar derseniz hayır demem. Vücudunuzdaki özellikle sizin isteğiniz doğrultusunda benim konuşurken yüzümdeki o kasılan kaslar yorulduğu zaman ne yapacak? Fermantasyon yapacak. O yüzden cevabınız Ceyhan şıkkıdır. Aşağıda verilenlerden hangisi bir bitkide solunum tepkimesinde direkt yıkıma uğrayabilir? Bakın direkt diyor. O zaman direkt solunuma katılan monomer yapılı karbon, hidrojen, oksijen atomlarından oluşan monomer yapılı olur. Polimer olmaz, polimer olmaz, polimer olmaz, polimer olmaz. Ne olur? Monomer olan glikoz olur. Peki kafanızda deli sorular gelebilir. Amino asit olur mu? Amino asit de direkt olmaz. Amino asitin girmesi için yapısındaki azotun deaminasyon olayıyla uzaklaştırılması lazım. Bunu da size dipnot olarak vermek istedim. Üçüncü sorumuzda hücresel solunum veya fermantasyonda harcanan ve üretilen maddeler kısmının hangisinde yanlışlık yapılmıştır diyor. Şimdi harcanan glikozdur, doğru, üretilen ATP'dir. Oksijen harcanır, karbondioksit üretilir. ADP harcanmaz. Harcanan nedir arkadaşlar? ATP olabilir. O yüzden yanlış. Oksijen üretilmez, aksine tüketilir. Ceyhan yanlış. Fosfor harcanır, laktik asit üretilir. ATP harcanır, etil alkol üretilir. O yüzden cevabınız Ceyhan şıkkıdır. Dördüncü sorumuzda solunumda üretilen ATP aşağıdaki verilen olaylarından hangisinde harcanmaz? Arkadaşlar her şeyi yazabilirsiniz. Protein sentezi, sinirsel iletim, kas kasılması, aktif taşıma, endositoz, egzositoz, artı bütün biyosentez olayları, glikojen sentezi, nişasta sentezi, protein, dipeptit, laktaz, laktoz, Dolayısıyla nerede harcanmaz biliyor musunuz? Fotosentezde ya da kemosentezde. Dolayısıyla bu iki önemli olayın enerjisi özel üretilir. O yüzden cevabınız Ceyhan şıkkıdır. Beşinci sorumuzda fermentasyondaki besinler karbondioksit suya kadar parçalanamaz. Burada sadece glikoliz ile SDF düzeyinde ATP üretilir. Büyük bir kısmı fermentasyon sonucu oluşan organikte saklı kalır demiş. Buna göre enerjinin kaldığı bu moleküllere hangisi örnek verilir? Şimdi fermentasyonda biz iki önemli çeşit gördük. Biri laktik asit fermentasyonu LAF, biri etil alkol fermentasyonu. Son ürün laktik asit, son ürün etil alkol. Ve bu bağlamda cevabımız laktik asit ve etil alkoldür. Denizli şıkkıdır. Karbondioksit inorganiktir. Yapısında artık enerji kalmamıştır. Altıncı sorumuzda hücresel solunumun amacı bütün canlılar için ATP üretmektir. Buna karşın solunumda ATP harcanmasının temel sebebi ne olabilir? Arkadaşlar, özellikle videomu dinlediyseniz glikoliz tepkimesinde amacımız kaz gelecek yerden tavuğu esirgememek. Dolayısıyla daha fazla ATP üretmek istiyorsanız özellikle glikozu aktifleştireceksiniz. Peki bu aktifleştirme ne demek arkadaşlar? Glikozun parçalanabilmesi için, reaksiyonun daha hızlı gerçekleşebilmesi için aktivasyon enerjisini düşüreceksiniz, aşacaksınız. Bunu da ATP'deki enerjiyle sağlayacaksınız. O zaman cevabınız yalnız ikinci öncüldür. Yedinci sorumuzda bazı bakteriler oksijen olmaksızın ETS'yi kullanarak solunumla enerji elde eder. Şimdi hatırlarsanız oksijen kullanmadığı zaman ETS kullanılıyorsa buna biz anaerobik solunum, oksijensiz solunum diyebiliriz. Ve bunlarla ilgili hangisi doğru olabilir diyor. Besinlerden kopardıkları elektronları oksijen dışında bir inorganiğe katarlar. Doğrudur. Sülfat, sülfit, demir, hidrojen sülfür bunlar rahatlıkla bakterilerin son elektron alıcısı olarak kullanılan inorganiklerdir. O zaman saydığım gibi oksijensiz solunumda son elektron alıcısı olan inorganikler bunlardır. Bu da doğrudur. Özellikle denitrifikasyon bakterilerinde son elektron alıcısı kimdir? Nitrattır. Alır ve ne oluşur? Hadi ne oluşur?
Azot gazı oluşur. O yüzden Edirne cevabınızdır. 8. sorumuzda glikoliz tepkimesi bize şematize edilmiş. Bunu size tavsiyem ezbere bilin. Çünkü hangi solunum çeşidi olursa olsun ilk basamak bu evre olduğu için kesinlikle bilmeniz gerekir. Şimdi 6 karbonlu bir glikozu 3'er karbonlu pürüvik asite ya da pürüvata çevirecekseniz önce ATP, 2 ATP harcayacaksınız ve 2 ADP oluşturacaksınız. Ve bu manada glikozun aktivasyon enerjisini aşmanızı sağlayacak bu enerji ve bu bağlamda ne üreteceksiniz arkadaşlar? Glikozu enzimler yoluyla parçalayarak 4 ADP'ye 4 fosfat ekleyerek 4 ATP'yi substrat düzeyinde fosforilasyonla üreteceksiniz. Artı açığa çıkan hidrojenleri de ne bağlayacak? Sevgili NAD'ımız bağlayarak NADH olarak indirgenmiş olacak. Bakın boşlukları doldurdum. O zaman X ATP'nin kaynağı ADP'dir, doğru. Y NAD koenzimidir, doğru. Z NADP diyemezsiniz. NADP fotosentezde görev yapan bir koenzimdir. O yüzden cevabınız Ceyhan şıkkıdır. 9. sorumuzda polimer bir besinin sindirimi, solunumda yıkımı, karaciğerde dönüşümüne bağlı oluşan ürünler verilmiş. Ve tepkimeye göre hangileri doğru olabilir? Şimdi arkadaşlar, polimeri sindirim sonucu monomerlerine parçalarsınız. Bu monomeri solunumda kullandığınızda karbondioksit ve su oluşturursunuz. Bunu da dönüşüme katarsanız ortamın asidik bazik olmasında bir karar kılabilirsiniz. O zaman arkadaşlar, X'in sindirimi midede başlar mı? Hadi bir, hadi hadi. Tabii ki başlar. Neden biliyor musunuz? Bu X kesinlikle proteindir. Neden? Karaciğerde bir dönüşüm olduysa bu amino asitin solunumda yıkılması sonucu açığa çıkan amonyağın ornitin döngüsünde neye dönüşmesi? Üreye dönüşmesidir. O yüzden uyanık olun. Eğer karaciğer bu esnada görev yaparsa kesinlikle bu monomerin amino asit olduğunu söyleyebilirsiniz. O zaman birinci öncülümüz doğrudur.
Y hem asidik hem de bazik özellik taşır mı arkadaşlar? Amino asit. Amino asitler amfoter karakterli değil mi? Asitlere karşı baz, bazlara karşı asit gibi davranır. O zaman bu da doğrudur. Z amonyak, L ise üredir. Az önce açıkladım, doğrudur. Cevabımız Edirne şıkkıdır. 10. sorumuzda kas hücrelerinde ATP üretilirken laktik asit fermentasyonuna başvurulur diyor. Bu olayın temel nedeni hangisi olabilir diyor arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz kaslarımız oksijen yetersizliğinde, yani oksijen azaldığında, hani yok olduğu demeyeyim de azaldığında laktik asit fermentasyonuna başvuru yapar ve bunun nedeni fazla ATP değildir. Bunun nedeni glikozun glikojen şeklinde depo edilmesi değildir. Bunun nedeni oksijen yetersizliğinden dolayı oksijenli solunum yapamadığı için enerjisini en kısa yoldan laktik asit fermentasyonuyla yapar. O yüzden cevabınız Ceyhan şıkkıdır. Glikoliz tepkimelerine bağlı hücrenin sitoplazmasında aşağıdaki grafiklerden hangisi gerçekleşmez? Şimdi unutmayın. Glikoliz tepkimelerinde glikoz azalır. ATP önce azalır sonra artar. NAD indirgenmemiş NAD vardır ama NAD H'a dönüştüğünde miktarı artar. O zaman arkadaşlar ADP, bakın dikkat edin, 4 taneymiş, 6 olmuş, oradan 2'ye inmiş. Yok öyle bir yağma. Bunu çizemez misiniz? Hadi bir dikkat edin ona. Hoca yanlış yaptı. Aa, hoca yanlış yaptı. Hayır, hoca yanlış yapmadı. Sizi ölçüyorum. Gerçekleşmezi bulacağız. Şimdi az önce ATP'yi harcarız. Ne üretiriz? ADP. O zaman 4'ten 2'ye çıktığını 2 ATP harcadığımıza kanıt mıdır? Kesinlikle. Daha sonra 4 tane ATP üretiyorsak bu 6 tane ADP 4 tane azalarak 2'ye inecek midir? İnecektir. O zaman bu grafiği çizersiniz. Daha sonra bu tepkimede glikoz harcıyorsanız kaç tane? Bir tane. Bakın bu grafik harika bir grafik. Peki Ceyhan grafiğine bakarsanız 4'ten neredeyse 0'a yaklaşmış. Şimdi ATP'yi 0'a yaklaşırken harcar mısınız? Hayır arkadaşlar. Bu grafik önce şöyle olmalıydı. Sonra şu şekilde olmalıydı. Dolayısıyla Ceyhan grafiği yanlıştır. NADH oranı 2'den 4'e çıkar. Neden 4'e çıkar? Çünkü 2 tane NAD'ı indirgeriz. Bu da doğrudur. NAD, bakın indirgenmemiş hali, NAD plus hali 4'ten 2'ye azalır mı? Azalır çünkü 2 tanesini kullanırız. Bu da doğru bir grafiktir. Cevabımız Ceyhan şıkkıdır.
Maya mantarları ökaryot hücre yapısına sahip, oksijenli solunum hem de etil alkol fermantasyonu yapabilen organizmalardır diyor. Bu maya mantarı kullanarak hazırlanmış bir düzenek var. Glikoz var, maya mantarı var ve renkli sıvı var. Burada maya mantarı glikozu enerji ham maddesi olarak kullanıp solunumda kullandığında enerji üretecek. Ve bu enerjiyi üretirken de kendisi de çoğalmış olacak. Aynı zamanda da diyor 0 ile T1 aralığında hava tükenmiş. Bakın buraya dikkat edin. O zaman T1 anına kadar oksijenli solunum yapmış. T1'den sonra ne yapmış? Etil alkol fermantasyonu yapmış. O zaman oksijenli solunumda ortama karbondioksit verdi mi? Verdi. Ama T1'den sonra verdiği karbondioksit miktarı biraz azaldı mı? Azaldı. Bu bağlamda renkli sıvının 1'e doğru itildiğini söyler misiniz? Söyleyebilirsiniz. O zaman arkadaşlar birinci öncülümüz 0 T1 zaman aralığında renkli sıvı hareket etmez diyebilir miyiz? Daha başlangıç olduğu için diyebiliriz. Çünkü aşırı bir kısmi basınç artışı gözlenmemiştir. T1 T2 aralığında renkli sıvı bir yönünde hareket eder mi? Kesinlikle. Her iki zaman diliminde de ortamda karbondioksitin artışı otomatik olarak asidik bir molekül olduğu için pH'ı düşürür mü? Kesinlikle düşürür. Şu an kafanızdaki bir soruya cevap vermek istiyorum. Hocam ilk zamanda da renkli sıvı 1'e doğru itilmez mi? İtilmez. Neden biliyor musunuz? Ortamdaki oksijenin de karbondioksitin de alınan verilen miktarı eşit olduğu için bu bağlamda kısmi basınç ilk evre artmaz. Daha sonra oksijen tükendiğinde karbondioksitin artışı kısmi basıncın artmasına neden olacaktır. Hadi bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.